Orijinal anahtar. Start stop butonu hemen yanında zaten. Toplayacağız biraz sonra nasipse. Topladıktan sonra yine inşallah devam videomuza. Evet, aracımız ilk gelen modellerden DFM Succe 2011 model MY1+1 Start stop anahtarsız giriş modülü taktık. Şimdi Mücahit Bey ile birlikte uygulamayı yapacağız. Araç içine alalım seni. Şimdi araç içerisindeyiz. Butonumuz orijinal kontak anahtarı yerinde. Bas bakalım bir kere frene basmadan butonumuza. Yok, kilitleme abi. <laughs> Şeyden, kumandadan değil. Start stop butonuna basabilir miyiz? Evet, bir kere bas. Teyp kısmı geliyor. İkinciye bastığında ana kontak, hızlısı maşallah. Üçüncüye bastığında kapanıyor. Frenle birlikte butona basarsak ya da kontağı açtıktan sonra da olabilir. Bas bırak abi frenle butona. Tamam, bırak. Aracımız çalıştı. Çalıştırmak bu şekilde. Frensiz basmak istersen butona uzun basıyorsun. Stop etmek istersek yine şu an frenle birlikte basalım. Butona stop edelim aracı. Çok güzel. Şimdi dışarıdan diğer özelliklerine bakalım. Şimdi araç dışındayız. Yağmur yağıyor. Şu köşeye doğru da gidebilirsin. Evet. Yine cam kaldırma modülü daha önce takılmış araca. Kapılar kilitleyince camları da kaldıracak diyecektim ki hemen kaldırdı. 4 cama da yine aynı uygulama yapılmış. Şimdi ben hemen kontrol ediyorum kapılar kilitli mi diye. Yaklaşmayalım. Tamam. Şimdi yaklaşabilirsin. Bakalım kapılar açıldı mı? Güzel. Tamam. Tekrar uzaklaşıp ortadaki Wi-Fi tuşuna basıyoruz kilitledikten sonra. Kilitledikten sonra yalnız. Tamam. Wi-Fi tuşuna 4 saniye ya da kornayı duyuncaya kadar. Wi-Fi tuşuna bastın değil mi? Tamam. En alttaki değil. Hemen geliyorum. Tamam, hangi tuş olduğunu gösterdik. Açma tuşuna basıyormuş. Bas abi. Tamam. Kontağı şu anda açtı. Ve araç çalıştı. Hemen camdan bakalım. Evet. Kontağımız açık. Arabamız çalışıyor. Dörtlerle ve sinyallerle uyarı verdi. Yaklaştın mı? Tamam, yaklaştın herhalde. Bak bakalım. Yok, kaçma geriye. Kapılara bak. Sana zahmet. <laughs> Kilitlemeye mi bastın yoksa yine? Emin misin? Tamam, şimdi bu kısmı hemen tekrar alıyorum. Senin yaptığınla benim yaptığım bir mi bakalım. Şimdi uzaklaştık. Bak bakalım kapılar kilitli mi? Yok tamam, ben çalıştıracağım şimdi. <laughs> Kilitli. Wi-Fi tuşuna basıyoruz. Korna sesi geldi. Bekledi ve araç çalıştı. Dörtlü ve sinyallerle birlikte uyarı veriyor. Bakalım yine kapı kilitli mi? Evet. Kumandamızla birlikte yaklaşıyoruz. Demek ki neyse olabilir canım. Senin arabayı da start stop taktığımızda öğreneceksin işi inşallah. Evet, start stop anahtarsız giriş kısmını da göstermiş olduk, uzaktan çalıştırmayı vesaire yani. Şimdi sıra telefon modülümüzde. Evet, yine aracı stop edelim şuradan. Şimdi telefon modülümüz burada. Kilitli abi kapıları. Basılı tut biraz. Evet. Çalıştırmayı biliyorsun. Çalıştıralım. Basılı tutuyoruz yine korna sesi gelinceye kadar. Evet, telefon üzerinden. Çalıştırdık. Yine stop etmek istiyorsak aynı şekilde, evet. Aracımız stop ediyor. Kapı açmayı da yine kullanabiliriz. Basıyoruz ve kapılarımız açılıyor. Evet. Hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere diyoruz. Abimize hayırlı olsun. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.